Burası da arkadaşımızın standı. Kalabalık mı oluyor? Çok kalabalık. Harika güzel şeyler yapmış arkadaşımız.
Mumları vardı şeyin, yok.
Bilmiyorum, ben mum görmedim.
Evet.
Ee, siz burada durun, ben biraz dolaşayım, geliyorum.
Dolaş. Tamam tabii, dolaş dolaş.
Ama çok şirinler. Vallahi ellerinize sağlık. Nasıl geçti şey, kermes nasıl?
Ha, konuşmam mı gerekiyor?
Kermes nasıldı?
Çok kalabalık. İnanılmaz kalabalık.
Evet arkadaşlar, bugün e, Taksim Sivit Otel'de e, böyle özel tasarımlar yapan e, bayanlar, kadınlar e, bir kermes düzenlediler. İşte burada da bu iki tane genç kızımız böyle güzel güzel tasarımlar yapıyorlar. Bu tasarımlar tamamen kendilerine ait. Ben de böyle bir video hazırlıyorum kızlar. Burası da arkadaşımızın standı. Kalabalık mı oluyor? Çok kalabalık. Harika güzel şeyler yapmış arkadaşımız.
Mumları vardı.
Efendim?
Mumları vardı şeyin, yok.
Bilmiyorum, ben mum görmedim.
Evet.
Ee, siz burada durun, ben biraz dolaşayım, geliyorum.
Dolaş. Tamam tabii, dolaş dolaş.
Evet, kocaman bir alan. Çok güzel şeyler var arkadaşlar. Yani hangi birini bakayım bilmiyorum ki. O kadar güzel şeyler var ki. Böyle el emeği. Çok güzel. Hemen hemen. Tamam, ben e, nasıl süsleyeceğim sen
Nerede bu kadının gücüyle ilgili Karadenizli bir kadın, genç kadın.
Ama çok şirinler.
Madem kendine güveniyorsun bu kadar,
Vallahi ellerinize sağlık.
başladı. Yahu.
Çıktım bir sürü savaştan, aldım gücümü hep baştan. O kadar kurşuna kalbimsa, evvel Allah'tan gibiyim da. Gel yanıma yavaştan, çöz beni en baştan. Taktım dört duvara, zaten şu hayat dediğin şey benzer değil kumara.
Ee, ya bu Ne kadar süslü mumlarınız var. Maşallah. Çok güzel. Kolay gelsin.
Şöyle, şöyle bir şey, e, kadın girişimcilerle olmak bir, ikincisi de benim zaten çalıştığım
Bedava olursa anca olur.
Evet arkadaşlar, bugün Swiss Otel'de e, kadın kermesine geldik. Çok güzel ürünler var, çok güzel bir içeride harika harika ürünler var. E, kadın emeği, kadın olunca her şey çok güzel. Al şekerim, al, al. Tabii tabii çok da şifalı bir şey. Ve böyle bir boğaz manzarası görünce hiç dayanamıyorum. Çok güzel bir manzara.
Kermes nasıl? Ha, konuşmam mı gerekiyor?
Kermes nasıldı?
Çok kalabalık. İnanılmaz kalabalık.